Kanser neden oluyor? 1. KANSERİN esas sebebi oksijensizlik. Dr. Otto Warburg. Kanser dahil hiçbir hastalık alkali ortamda var olamaz. Hücre solunumu ile ilgili çalışmasıyla 1931 yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülünü kazanan Doktor Otto Warburg, 1931'de oksijen yetersizliğinin ve hücre fermantasyonunun kanser süresinin parçaları olduğunu keşfetmesiyle Nobel ödülü almıştı. 2. KANSERİN esas sebebi oksijensizlik. Dr. Otto Warburg kanser hücrelerinin anaerobik olduğunu, oksijen ile nefes almadıklarını bulmuştur. Yani vücudun alkali durumu gibi yüksek oksijen içeren durumlarda yaşayamazlar. Tüm normal hücrelerin kesin bir oksijen ihtiyacı vardır. Ancak kanser hücreleri oksijensiz yaşar, bunun hiçbir istisnası yoktur. Bir hücreyi 48 saat boyunca oksijen seviyesinin %35'inden mahrum bırakmanız, onun bir kanser hücresine dönüşmesine yol açabilir. Yediğimiz yiyecekler, vücudumuzda uygun pH seviyesini sağlamakta hayati bir önem taşır. pH dengesi, vücudunuzun tamamındaki sıvılarda ve hücrelerde asit ve alkali arasındaki dengedir. Vücudunuz, hayatta kalabilmek için, kandaki pH seviyesini hafif alkali bir seviye olan 7365 noktasında dengede tutmak zorundadır. Maalesef günümüzdeki tipik beslenme şekli işlenmiş şekerler, rafine edilmiş tahıllar, genetiğiyle oyanmanmış organizmalar gibi zehirli ve asit oluşturan yiyeceklerle doludur. Bu da sağlıksız, asidik bir pH oluşmasına neden olur. 3. KANSERİN esas sebebi oksijensizlik. Dr. Otto Warburg. Dengesiz bir pH, hücresel aktiviteleri ve fonksiyonları kesintiye uğratabilir. Fazla asidik bir pH, kanser, kalp-damar rahatsızlıkları, şeker hastalığı, kemik erimesi ve reflü gibi birçok ciddi sağlık sorununa yol açabilir. Sürekli, kan şekerinizi fazla yükseltecek şekilde beslenmek kandaki oksijen seviyesini düşüreceğinden hücreye yeterince oksijen gidemeyecektir. Hücreye yeterince oksijen gidemeyince, uzun vadede hücre oksijensiz kalacağı için oksijensiz yaşamaya yani kanser hücresine dönüşmeye zorlanacaktır. Vücudu alkali tutmak için karbonhidratlı yiyecekleri azaltmak, alkali beslenme ve alkali su içme fayda sağlayacaktır.